Herkese merhaba arkadaşlar. I E E E PAÜ Öğrenci Kolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün SolidWorks uygulamalı eğitim serimizin ilk videosu ile karşınızdayız. Ben Yiğit Kayray Çetin, Mekanik Komitesi eş koordinatörüyüm. Bugün basit bir çizimle başlamak amacıyla stres çarkı çizeceğiz. Öncelikle üst düzlemimizi çizim olarak açıyoruz. Ardından çizginin yanındaki küçük oka tıklayarak merkez çizgisini seçiyor ve orijinden yukarıya doğru dik bir çizgi çıkıyoruz. Ardından dairemizi seçiyor ve orijinimize ardından da merkez çizgimizin tepe noktasına merkezleri gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonra iki çemberimizde kontrole basılı tutarak seçiyoruz ve eşitliyoruz. Bu sayede bir çemberimizde yapacağımız değişikliklerin diğer çemberimizde de geçerli olmasını sağlıyoruz. Ardından akıllı ölçülendirmeden çemberlerimizden birinin çapını yirmi iki milimetre belirliyoruz. Ve iki çemberimizin merkez noktası arasındaki uzaklığımızı da otuz milimetre yapıyoruz. Ardından çizimlerimizi çoğaltıyoruz. Bunun için doğrusal çizim çoğaltmanın yanındaki küçük oka tıklayarak dairesel çizim çoğaltmayı seçiyoruz. Öncelikle hangi çemberimizi çoğaltacaksak onu seçiyoruz. Otomatik olarak e, merkez noktamızı belirledi zaten. üç yüz altmış derece eşit aralıklarda olacak. Biz üç tane çember çoğaltacağız. Tamam diyoruz. Ardından ilişkileri göster, silin altındaki oka tıklayarak bir çizimi tamamen tanımla diyoruz. Tamamlıyoruz. Bu sayede bu çizimlerimiz de artık tamamen tanımlı hale geliyor. Üzerinde yeniden değişiklik yapmak için çizimimizi açmamız lazım. Daha sonrasında deliklerimizin bulunacağı çemberler hazır. Bunların dışına bir şase bölümü yapacağız. altı milimetrelik bir e, şase bizim için yeterlidir. Ardından objeleri ötece, öteleyeceğimiz çemberlerimizi seçiyoruz ve tamama tıklıyoruz. Artık dışındaki şase bölümlerimiz de hazır. Daha sonra üç nokta ile yayı seçerek dıştaki çemberlerimizin arasındaki bağlantıları yapıyoruz. Burada yayımızın üçüncü noktasının içeriye doğru olması önemli. İkinci çemberimiz için de yapalım. Sonra üçüncüyü de yaptık. Daha sonrasında mouse'umuzun sol tuşuna basılı tutarak sağ yukarıdan sol aşağı alarak dıştaki çemberimize ve çizdiğimiz yayı içine alacak şekilde bir hareket yapıyoruz. Bu sayede iki eleman da hazır bir şekilde çizili geldi. Daha sonra bunları teğet olarak tanımlıyoruz.
Bunun haricinde gene demin yaptığımız gibi kontrole basılı tutarak yayımıza ve dıştaki çemberimizi çizerek de aynı hamleyi yapabiliriz. Bu biraz daha zamandan tasarruf. Daha sonrasında yeniden akıllı ölçülendirmeye geliyoruz ve çem-, çizdiğimiz yayların radyuslarını on beş milimetre olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra çizimimiz, iki boyutlu çizimimiz daha doğrusu tamamlanmış oldu. Ardından unsurlara geliyoruz ve ekstrüzyon ile katı oluşturmaya tıklıyoruz. Burada kör değil orta düzlemimiz seçili olacak. Ve seçili kontürlerimizde bu dıştaki çemberimiz arasında delik olacak. Merkeze, diğerlerinde dıştaki çemberlerini seçiyoruz. Ve tamamlıyoruz. Hatta bunu kalınlığı biraz fazla oldu. yedi milimetre biraz daha inceltebiliriz. Evet. Daha sonrasında bu yandaki alanlar çok keskin kenarlara sahip. Bunları düzeltmek için unsurların içinde bulunan radyusa tıklıyoruz. Ve daha sonrasında tam daire radyusunu seçiyoruz. Burada bize üç tane seçim bölmesi çıkıyor. yüz bire en üstteki yüzümüzü, ikincisine aradaki bölgemizi ve üçüncüsüne de en alttaki yüzümüzü seçiyoruz. Bu sayede bu alanlara otomatik olarak radyus verecek. Tamam diyoruz. Ve az önceki sivrilikten kurtulmuş olduk. Ardından bu içerideki yani deliklerimizin de köşeleri çok keskin olduğu için radyusa tıklıyoruz. Burada sabit boyutlu radyusu seçiyoruz. sıfır nokta beş milimetrelik bir e, yarıçap vereceğiz. Ve bu delikleri radyuslamak istediğimizden dolayı deliğin içindeki yüzeye tıklıyoruz. Bütün deliklerimiz için yapıyoruz bunu. Daha sonrasında tamam diyoruz. Ve deliklerimiz hazır. Daha sonrasında biraz daha görünüşünü güzelleştirmek için yüzeye sağ tıklıyoruz ve buradaki görünümlerin yanındaki oka basıyoruz. Buradan body'yi seçerek bütün parçanın üzerindeki rengi değiştirmemizi sağlayabiliriz. Burada görünümlerden plastikte High Gloss seçiyoruz. Burada istediğimiz herhangi bir rengi seçebiliriz. Diğer e, yumuşak dokudur, işte e, clear plastiktir. Bunları da seçebilirsiniz. Ben burada biraz daha yeşili sevdiğimizden, sevdiğimden dolayı e, yeşil rengi tercih ediyorum.
Sol taraftan da gene bunların R G B'lerini değiştirebilirsiniz. E, gri tonlama, pastel veya standart olarak rengin görünüşünü de değiştirebilirsiniz. Ardından şasemiz hazır. Bunu parça montajdan montaj oluştura tıklıyoruz. Parçamızı kaydedelim. Şimdi bir montaj sayfamız açıldı. Stres çarkımızı seçiyoruz. Ortada herhangi bir yere tıklıyoruz. Ardından Toolbox'ımıza geliyoruz. Toolbox'ımızda I S O üzerinden rulmanları, buradan bilyalı rulmanları, bilyalı rulmanların içerisinden de açısal temaslı bilyalı rulmanı seçiyoruz. Bunu sürükleyerek bıraktık. Burada bizim boyutumuz sıfır otuz altı veya, e, farklı sürümdeki SolidWorks'ler için direkt otuz altı yazacak. Seçiyoruz. Burada, e, dikkat etmeniz gereken konu şu. Eğer deliklere veya parçamızın kalınlığına farklı girdiyseniz buradaki dış çap deliğimize verdiğimiz çap, kalınlık da ekstrüzyon ile katı oluşturmada vermiş olduğumuz kalınlık. Buna göre içindeki diğer ölçüleri bulabilirsiniz. Mesela bu on bir milimetre kalınlığındaki bir ekstrüzyon ile katılama oluşturmada kullanılabilecek bir, e, rulmanmış. Bizim çizimimiz sıfır otuz altı. Daha sonrasında tamam diyoruz. Ve üç tane daha yerleştiriyoruz. Ardından montaj ilis-, ilişkisine tıklıyoruz. Ve önce rulmanlarımızdan birinin dış yüzeyini, ardından da yerleştireceğimiz deliğin iç yüzeyini seçiyoruz. Ve bunların eş merkezde olmasını istiyoruz. Bunu bütün rulman ve delikler için de yapıyoruz. Ardından rulmanımızın üst yüzeyini seçiyoruz ve stres çarkımızın yüzeyindeki yüzeyi de seçiyoruz ve bunların çakışık olmasını istiyoruz. Yine bunu da bütün rulman ve delikler için yapacağız.
Parçamız tamam. Fark ettiğiniz gibi rulmanlarımızı döndürebilirken stres çarkımızı döndüremiyoruz. Bunun için stres çarkımızın üstüne sağ tıklayarak burada yüz veya float seçeneği var İngilizce olanlar için. Bunu tıklıyoruz. Artık parçamızı da istediğimiz gibi döndürebiliyoruz. Şimdi bir referans geometrisi belirleyelim. Eksen seçelim. Bunun nokta ve yüz düzleminden e, bu kenardaki üç nokta, küçük üçgene tıklayarak orijinimizi ve üst düzlemimizi seçelim. Artık bize bir tane eksen çizgisi verdi. Şimdi bu eksen çizgisini de şurada kullanacağız. Montaj ilişkisine yeniden geliyoruz. Eksenimiz hazır seçili bir şekilde geldi. Merkezdeki rulmanımızın içine tıklıyoruz ve eş merkezliği seçiyoruz. Artık rulmanımız bizim tam orijin noktamızın üzerinde. Şöyle göstermek gerekirse. Ardından rulmanımıza sağ tıklıyoruz ve sabitle diyoruz. Artık bu rulman bu merkezde sabitlenmişken biz stres çarkımıza döndürebiliriz. Buna bir de hareket etüdü verelim. Bu hareket etüdünü altta bu şekilde gözükmeyen arkadaşlar için montaj penceresi üzerinde boş bir noktaya sağ tıklayarak burada Motion Manager'a tıklayarak aktif hale getirebilirsiniz. Ardından hareket etüdümüzü açalım. Hareket etüdü özelliklerinden animasyon için saniyedeki kare sayısı elli yeterli. Ardından bir motor yerleştirmemiz lazım ki parçamız dönsün. Bu motor rotatif motor olacak. Yani döner bir motor olacak bizim için. R P M'ine yirmi girebiliriz. Bileşenini de biz bu e, döndürmek istediğimiz parça yeşille boyamış olduğumuz stres çarkının şasesi olduğundan dolayı oraya seçiyoruz. Burası da yönü, dönme yönünü gösterir. Bunu yanındaki yönü ters çevirişe tıklayarak diğer yönde dönmesini sağlayabilirsiniz. Daha sonrasında tamam diyoruz. Ve parçamıza iki saniye boyunca dönmesini istiyoruz. Daha sonrasında hesapla diyoruz. Gördüğünüz gibi parçamız dönüyor. Muhtemelen eğer bu hareket etüdünü ilk defa kullanıyorsunuz, yürütme modunuz normal bir durumda olacak.
Bu da şu oluyor. Parçayı oynattığımızda iki saniye, evet, iki saniye döndürür ve iki saniyenin sonunda parçayı durdurur ve demin de gördüğünüz gibi bir uyarı sesi verir. Bunu devamlı döndürebilmek için yürütme modunun yanındaki oka tıklayarak döngüyü işaretliyoruz. Bu sayede burayı işte elli saniye, belki iki dakika, üç dakikalık bir, e, döngü istiyorsunuz. Bütün o zamanlamayı hesaplamasıyla uğraşmak yerine iki saniyelik, eğer bu şekilde klasik bir döngüyse, hiç değişmeyecek bir döngüyse iki saniyelik bir dönmeyi döngü haline getirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. I triple E ile kalın.